Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta köylülerimize bakacağız. Evet arkadaşlar, köylülerimize bakacağız. Unutmuyoruz hiç köylerimizi. Akıllı köylü bulacağız. Akıllı köylüyü unutmuyoruz ve diyoruz ve başlıyoruz. Evet arkadaşlar, hatırlıyorsanız önceki bölümden falan böyle bir tane ev yapmıştık. Durun göstereyim. Evet. İçine köylüler koymuştuk arkadaşlar. Bakalım şimdi o köylüler ne yapıyor? Nerede? Lan köylüler nerede arkadaşlar? Bir dakika. Köylü koyalım o zaman. Ama arkadaşlar köylüler nasıl gitti ya? Hiç anlamadım arkadaşlar. Sanırım buradan aşağı atladılar. Bunu da kapat. Gerizekalı. Kapat orayı. Aferin. Lan sen gerizekalı mısın? Gerizekalı birini bulduk arkadaşlar. Akıllı köylü değil, gerizekalı köylü bu. Lan ben bunu öldürürüm. Gelemezsin lan buraya. Git aşağı. Gerizekalı köylü ya. Lan sen de mi gitmek istiyorsun? Ana. Gerizekalı bu. Ya biz de gerizekalı. Arkadaşlar ben şimdi buraya, yani şu yakıştı mı arkadaşlar? Bir dakika. Göstereceğim size. Buna o düşen köylü ölmemiş mi lan? Lan niye uçmuyor? Ha? Aa, akıllı köylünün mezarına gelmişler. Dua okuyorlar. Dua mı okuyorlar? Aferin. Sana da aferin. Dua okuyorlar arkadaşlar. Bu yakıştı mı arkadaşlar? Bakın. Elmas, elmas, elmas. Bu ne? Şu yuvarlak içindeki blok ne? Hı? Arkadaşlar, bu sefer bir sürü köylü dolduracağım. Arkadaşlar bakalım bu köylülerden en sona kalanı arkadaşlar akıllı köylü seçeceğim. Ona hepsi aynı anda girdi. Gerizekalılar niye önce girmiyorsunuz? Aha doldu yine. Arkadaşlar o gün de böyle doldu diye. Yoksa başka bir eğlencem yok. O gün doldu diye. Ha böyle oldu diye. Yok daha fazla olmuştu. Uyuyabilirsiniz lan. Uyuyabilirsiniz, aferin. Arkadaşlar gece gelip bakalım. Bakalım bu gerizekalı köylüler uyuyor mu? Ana bu dışarıda kaldı. Geç. Geç geç. Geç. Lan niye kapatıyorsunuz?
Neyse arkadaşlar. Sınırsız köylü koydum. Neyse arkadaşlar. En sona kalan birinci. En sona kalan birinci. Geri zekalı olan birinci. Çatıya da koyuyorum. Ama çatıdakiler düşüyor gördüğünüz gibi. Sis oldu. Hayır, hiçbir yer göremiyorum. Arkadaşlar. Akıllı köylü olan burada durur. Yok, bu değil. Akıllı köylüyü burada seçeceğiz arkadaşlar. Duracağım mı? Arkadaşlar bakalım hangisi akıllı köylü çıkacak. Arkadaşlar hangisi daha sabırlı? Hangisi daha sabırlı sence? Ben de merak ettim. Hangisi daha sabırlı? Bakalım bir tane daha koyalım. Woohoo! Arkadaşlar çok güzel olmadı mı? Çiğ yok. Çiğ. Aa, oradan sesler geliyor. Arkadaşlar ben buraya yarım saat boyunca köylü koyup geliyorum. Arkadaşlar o anı size gösteremedim. O kadar fazla köylü koydum ki bir tane cüce geldi. Hepsini düşürdü arkadaşlar. Cüce gelirse hemen vuruyoruz. Arkadaşlar nasıl olduğunu anlamadım. Üf ya. Arkadaşlar ha, bakın bakın bakın. Cüce geldi hemen gebertti. Gerizekalı cüce. Cüce geleceğini biliyorum şimdi arkadaşlar. O yüzden buraya koyacağım. Cüce aşağı gitsin. Şimdi cüce gelecek. Ona gelmiyor. Sen de ben de. Sen de ben de. Sen de ben de. Sen de ben de. Ben de. Sen de ben de. Sen de sen de ben de. Sen de ben de. Ben de ben de ben de ben de ben de. Sen de. Ha cüce. İki tane cüce oraya düştü.
Büyükler akıllı ya. Ama şimdi birazdan cüce gelecek. O yüzden buraya koyuyorum. Gelmedi. Arkadaşlar savaş başlasın. Çok! Arkadaşlar burayı bir kırsak var ya. Hii, bir tane cüce gelsin lan. Cüce hepsini bakalım mahvedecek mi? Neyse arkadaşlar, ben buraya koyuyorum. Cüce gelirse hemen size göstermeye çalışacağım. Gösteremezsem kabul edin arkadaşlar. Arkadaşlar. Nasıl olduğunu ben de anlamadım. Arkadaşlar ben de görmedim. Bir anda size gösterecektim. Tam size gösterirken oldu ya. Neyse şuraya bir tane daha koyalım. Dur, düştü mü? Yok, oraya koymamıştık değil mi? Arkadaşlar öyle bir eğlenceli oldu. İnşallah görmüşsünüzdür ya. Arkadaşlar ben de kaydı ne zaman açtığımı anlamadım. Ne zaman açtığım falan hiçbir şey anlamadım. Keşke kaydı önceden açsaydım ya. Akıllı köylü olan arkadaşlar yol yapacağız ve götüreceğiz. Bakalım orada kaç tane köylü kaldı arkadaşlar. Oy, tık. Ne yapıyorsunuz lan siz burada? Hiçbiri düşmemiş. Tabii hepsi eve girerse. Ne yapıyorsunuz lan? Size kendi yumurtanızı atayım mı? Alın, bu sizin yumurtanız. Alın, daha da güzelleştirirsiniz diye bunu da vereyim. Benim üstüme gelirse sinirlenirim abi. O benim üstüme gelirse onlar sinirlenirim. Gelmedi gelmedi gelmedi. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Lan bir çıkın da kapıdan çıkmaya çalışıyorum ya. Aa cüce. Birisi düştü mü burada? Bir şey mi var orada? Neyse yok. Oo, hiçbiri düşmemiş arkadaşlar bakın. Ana! Arkadaşlar bu köylü yaşamayı hak etmiyor mu? Arkadaşlar hemen bu köylüyü kurtarmam lazım. Yemin ederim arkadaşlar bu köylü yaşamayı hak ediyor. Lan bu köylü adam be. Gel seni yukarı çıkaracağım, gel. Gel gel. Gelsene lan. Gelsene oğlum. <clears throat> Arkadaşlar tabii yukarıdan düştü. Canı azdı.
Onun da mezarını yapalım mı? İkinci akıllı köylü diye. <laughs> Arkadaşlar ikinci akıllı köylü diye mezar yapacağım. Eğlencesine. Mezar nerede? Yanına yapacağım. Bunu da buraya yapacağım. Hı? Aa, koyun aldım. Ya elime geldi ya. Köylü bu. Hı. Bay bay, siz de öldünüz. Nerede? O şey nerede? Neyse arkadaşlar. Ben hemen hepsini yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bitti. İkinci akıllı köylü. Tarih 2000, 2220 uydurdum. Öldü. Evet, neden öldü bilmiyorum. Gerizekalı. Aa, buradan hiçbiri ölmüş mü? Neyse arkadaşlar. Herkese bay bay arkadaşlar. Şimdi hemen bir tane daha bölüm çekeceğim. Bay bay arkadaşlar.